Marvel Stüdyoları Başkanı Kevin Feige basına yeni bilgiler verdi. Şu anki Marvel Sinematik Evreni 7 yıllık bir plan ve 2032'ye kadar uzanıyor. 2027'deki Avengers Secret Wars'ın yalnızca çoklu evren destanını sonlandırmakla kalmayıp aynı zamanda X-Men filmleri için yeni bir oyuncu kadrosu da dahil olmak üzere tüm MCU için bir sıfırlama olacak. Marvel'ın uzun metrajlı film üretimi yılda en fazla 3 filme, televizyon üretimi de yılda sadece tek bir live action dizisine düşüyor. Ayrıca yapılan diziler uzun metrajlı filmlerle çok daha az bağlantılı olacak ve böylece izleyicilerin herhangi bir MCU projesinde olup biteni takip etmek için her şeyi izlemeleri gerekmeyecek. Yakın gelecekte Miles Morales'in ortaya çıkma ihtimali maalesef yok. Karakterin film haklarını elinde bulunduran Sony Pictures, animasyon üçlemesini 2027'de Örümcek Adam Örümcek Evreni'nin Ötesinde filmiyle tamamlayana kadar Feige bize uzak durmamız söylendi diye açıkladı. Feige, stüdyonun Quantumania vizyona girmeden önce Kang'in karakter olarak ağırlığından endişe duymaya başladığını açıkladı. Kang'in yeterince büyük olmadığını, Thanos olmadığını fark ettik. Kang'den resmen vazgeçmeden önce bile Doctor Doom hakkında konuşmaya başlamıştık. Hatta Ant-Man 3 çıkmadan önce bile Robert'la bu cüretkar fikir hakkında konuşmaya başlamıştım diyor. Peki Moon Knight ve Eternals gibi önemli karakterler geri dönecek mi? Evet, bu planın bir parçası. Endgame'den sonra tanıttığımız karakterler gelecek filmlerin bazılarında ve sonrasında tekrar karşımıza çıkacak. Çizgi romanların eğlencesi herkesin her yerde karşımıza çıkabilmesi diyor Feige. Bu açıklamalarla ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi bekliyorum.